Evet arkadaşlar. Şimdi size oynayacağım oyunun e, yani oynama şeklini göstereceğim. Ama e, şey yani ben kızım ama yani her şey oynayabilirim. Ben bana yani karateden tut, dövüşten tut, snowboard'a kadar her şeyi oynayabilirim. Şimdi oyun başlıyor. Hemen size oyunun oynayışımı göstereyim. Arkadaşlar iyi izleyin ritimleri falan. Şöyle buraya geçeceğimizde ayaklarımın düz olması gerekiyor. Çünkü düşüyoruz sonradan, öyle olmuyor. Normalde bitiş çizgisi daha uzun olması gerekiyordu ama bilmiyorum neden böyle. Herhalde uzun level olduğu için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi leveli geçtim.